Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu amına koyayım? Ha? İnternetten tehdit savurmayacağım savurmayacağım dedim. Tehdit var amına koyayım. Gel amına koyayım. Adres burası amına koyayım. Var mı derdin amına koyayım? Teke tek kavga mı istiyorsunuz? Önceden istiyordunuz. Teke tek kavga var. Şimdi çoluk çocuk mu karıştırıyorsunuz amına koyayım? Hanginizi hepinizi ip gibi sıraya dizer hepinizin amına koyarım. Var mı derdiniz amına koyayım? Çağır. Kendini çağır, İdran'ı çağır, Sansini çağır. Kim varsa yanında kaç tane kolpan varsa çağır hepsini amına koyayım. Kimsin lan sen?
I think the girls with their nails done now.
Ben insanları mahkemeye bana kumpas kurdular diye verdim. Amına kodum. Ben bu konulardan mı verdim amına koyayım? Benim sözlerimi orada burada paylaştı diye mi verdim? Bana gelip internetten laf salladı diye mi verdim? He? Kumpas kurdu diye verdim. Yüz yüze kavgaya cesareti var mı oğlum? Hanginizin var? He? Hanginizin var amına koyayım he? Anca 20 kişi bir adama dalarsınız. Anca 20 kişi 30 kişi orada burada götlük yaparsınız. Tamam mı? 500 kişiye WhatsApp'tan mesaj atarsınız. Tamam mı? Ona buna bana salça edersiniz. Tamam mı onu bunu? He? Başka da bir yarak yapamazsınız. Tamam mı? Anca böyle kudurursunuz. Benden de karşılık alınca böyle pısırık gibi kaçarsınız. Şeklinde herkes giderinde o ne ala. Khontkar konuşmasın. Tepesine binmeye çalışalım. Oğlum siz kimsiniz amına koyayım? Sizi ben yarattım amına koyayım lan. He? Bütün sound'unuzu ben yarattım bu ülkede amına koyayım. He? Bütün teşko işlerinizi ben yarattım amına koyayım bu ülkede. Benim flow'larımı kullanıp bir şeyler yaptınız. Benim söz öbeklerimi kullandınız amına koyayım. Ne anlatıyorsunuz lan siz? He? Evime aldığım lavuk, evime insan diye aldığım lavuk kaşarlık yapmaya devam etti hayatı boyunca. Onu savunmaya devam ettiniz. Ne anlatıyorsunuz siz amına koyayım he? Ne anlatıyorsunuz oğlum? <laughs> Biz çöplükten çıktık geldik lan. Bu sikikler de bunların hepsini alır sözlerine bir bir yazarlar amına koyayım. Anladın mı? He? Anladın mı? Ne anlatıyorsunuz oğlum siz? <laughs> Sansi paylaştığım şeylerden benden <clears throat> mahkemeye verse para ayıklarmış ama diyor ben sen değilim diyor. Amcık ben